Doğru döndü. Mustafa. Mustafa götürdü topu. Tehlike vurdu. Çarptı top. Abdülkadir'de kaldı. Berat uzaklaştırdı. Mahir yakın topa. Mahir sağ tarafa doğru. Ayaz'la oynadı. Ayaz. Ayaz çıkıyor topla. Ayaz kaleye gönderdi. Gol oldu Ayaz. Kayra'nın boyu birazcık ufacık kaldı. <laughs> Evet. iki sıfır öne geçti Altın Çocuk bu golle. Ali Çocuk hakim oldu. Ali Ço bıraktı Ali Kemal'e. Ali Kemal bir fake attı pası.
Kuzey.
Kuzey'den tekrar Ali Kemal.
Dön tersi oğlum. Aras boştu.
Hüseyin takip ediyor onu, Ali Kemal döndü geriye. Mahir'le oynadı.
İste Kuzey, iste Kuzey, Kuzey.
Mahir sağ tarafa doğru gönderdi top. Kuzey'den güzel bir kontrol geldi. İyi de bir çalım. Araya girdi. Şutunu attı Kayra. Dönen top Aliço Kayra aldı. Mahir'in pası. Mustafa gidiyor şimdi Mustafa. Çalımlarla gitti Mustafa. İçeri doğru gol pozisyonu Çağatay. Abdülkadir önledi. Tekrar vurdu. Tekrar Çağatay. Şimdi Berat. Berat'ın şutu kaleye gitti. O da Abdülkadir'de kaldı. Ayaz. Şimdi Kuzey. İyi bir kontrol geldi Kuzey'den. Kuzey götürüyor topu. Müdahale geldi Ali Kemal. Ali Kemal şimdi Aliço, Aliço girdi araya, attı gol Aliço.
Takip. Aferin. Gel Aliço, Aliço.
Takımın üçüncü golü üç sıfır oldu.
Aliço. Aliço.
Ahmet'in pası Göktuğ. Göktuğ'un pası Yavuz. Uf, Hüseyin, Hüseyin mükemmel bir vuruş yaptı. Kadir'den de aynı güzellikte bir kurtarış. Korner. Kuzey. Şimdi Mustafa. Mustafa gidiyor hızla. Mustafa. Mustafa girdi ceza alanına, son anda orada bir müdahale. yirmi bir numaralı Osman'dan korner. Köşe atışı Berat kullanıyor. Berat'ın ortası. Penaltı verdi sanıyorum. Berat kullanıyor. Berat Abdülkadir kurtardı. İkinci bu sefer gol oldu. Golü atan oyuncu Çağatay ve karşılaşma sona erdi. Altın Çocuk otuz üç üç, Bahçeköy bir.